1915 Gelibolu. Dünya tarihini değiştiren bir savaş. Milyonların kaderinin düğümlendiği bir coğrafya. İkinci Dünya Savaşı'nın Normandiya çıkarmasına kadar tarihin kaydettiği en büyük amfibi harekatı. Cesaretin kahramanlığa dönüştüğü onurlu bir hikaye. Destansı bir savaş. Kardeşler Savaşı. Yüzyılın son centilmenler savaşı. Çanakkale Destanı 1915. Kahramanlar Savaşı.
Sana gelmez bu ufuklar, seni almaz bu cihat. Ey şehit oğlu şehit, isteme benden makber. Sana avuşunu açmış duruyor peygamber. Sana avuşunu açmış duruyor peygamber.